Merhaba sevgili takipçilerim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. 23 Mart 2023 günlerden Perşembe. Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel bir montajın, zor bir montajın sonundayız. Dodurga Mahallesi'nden herkese selamlar. Çankaya arkadaşlar, burası Türk Konut tarafı. Burası İncek demeyelim, Dodurga Ümitköy'ün biraz daha ilerleri.
Dodurga Mahallesi, Türk Konut.
Türk Konut arkadaşlar burası. Müşterimize hayırlı olsun abicim, hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Buderus GB022i modeli gerçekten güzel bir kombi.
Ellerinize sağlık.
Sıkıntısız, gönül rahatlığını alıp kullanabileceğiniz bir cihaz. Arkadaşlar şöyle kombimizin altı, dolapları falan çektik. Mermere askı verdik böyle. Şöyle buradan görünüyor mu? Kolektör var burada. Kolektörden itibaren su borularını falan değiştirdik arkadaşlar. Yoğuşma giderimizi PPRC boruyla şöyle eğimimizi vererek oradan aldık. Eski Vaillant kombi vardı. Kombinin altı komple bakırdı. Biraz uğraştık ama bacamız yukarıdaydı. Eğimini ayarlayabilmek için bir delik daha aşağı indirdik. Güzel bir şekilde şöyle alçılarımızı yaptık arkadaşlar. Şöyle Ankara Başkent Gaz'ın yeni bir uygulaması çıktı. Baca eklem yerlerine vida attırmıyor arkadaşlar. O yüzden bacaları zor tutturuyoruz. Şu geçme olan yerlere akıllı vida atıyorduk. Daha sağlam olsun diye hiç oynamıyordu. Şu an diyor ki her parça başı askı kelepçesi atacaksın diyor. O da çok çirkin oluyor. Artık yapacak bir şey yok. Bakalım daha ne çıkaracaklar. Buranın da güzel alçısını yaptık. Ocağımızın acil kesme vanası yoktu arkadaşlar. Zaten ocağımızın tam arka seviyesindeydi. Şöyle göstereyim. Aşağı doğru iniyordu. Arkada vana yasak olduğu için şöyle sağ tarafa çıkarttık. Şöyle ocağımızı açalım. Vanamız şöyle sağ tarafta, Allah korusun bir yangın falan çıkarsa alev dışında sağ tarafta kalmış oluyor. Şöyle çalışıyor da, evet. Güzel bir montaj oldu. Saatimizin orada test nipeli dirseğimiz yoktu. Onu taktık. Saatimizin arkadaşlar bundan sonra doğalgaz saatlerini duvara yanaştıracaksın diyorlar ve artı vida atacaksın diyorlar. Şöyle vida attık. Artı eklem yerlerini sıvı contayla değil, saatin rekorlarını keten akbaytla yapacaksın diyorlar. Yani bu ara bayağı bir sıkıştırdı Başkent Gaz. Ankara'da bu tarz işlerinize, kombi, tesisat, proje gibi işlerinize kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Telefon numaram dediğim gibi videoların altında vardır. İddia ediyoruz, Ankara'da kombi işi bizim işimiz, tesisat işi bizim işimiz. Arkadaşlar mesela tabii ki fiyat alıyorsunuz. Bu bacanın metresi orijinali 350-400 TL civarı.
Şu bacalar. Bunların yan ürünleri var. Onların metresi de mesela 150-200 TL. Arada 2-3 metre bacada yani 600-750 lira fiyat oynuyor. Başka yerlerden fiyat alırken yani orijinal olduğuna dikkat edin. Fiyatların ucuz olduğunda ucuz etin yahnisi yenmez. Allah korusun bacadan herhangi bir gelecek su, yoğuşma suyu içindeki fanın, kartın yanmasına sebep olabilir. Ucuz olduğunda hani bizden fiyat veriyorlar işte sizden ya işte 500 lira 750 lira daha uygun fiyat alıyoruz veriyorlar dediklerinde mesela diyorsunuz da arkadaşlar bizim tamamen parçalarımız orijinaldir ki yani iş işi getirir, biz müşteriyi kazanmalıyız. Müşteri sıkıntısız bir şekilde kombisini kullanmalı, hiçbir sorunsuz. O yüzden bizde ucuz malzeme yok. Elimizden geldikçe tüm kaliteli malzemelerimizi kullanıyoruz zaten. Bacalarımızda işte kombinin yan kullandığımız bacalarda tamamen orijinaldir bizde. Yani o yüzden bizden en az sadece baca olsa 3 metre, başka yerden alacağınız fiyatlar 500-700 TL oynuyor. O yüzden orijinal parça olmasına dikkat edin fiyat alırken. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Ramazan'ın birinci günü arkadaşlar. Ramazan ayı herkese kutlu olsun, mübarek olsun inşallah. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.